Yani 2011 yılında sadece 4,5 aylık sürede bu.
Tamam.
Çünkü daha önceye yönelik bir kaydı yok.
Ben de onu soruyorum ya, hayret bir şey ya. Ben de onu soruyorum. Otur otur oturarak yap kardeşim, rahat ol. Ben diyorum ki 2011'de ne kadar? Peki 2010'da ne kadar gelmiş? 1-1-2010, 31-12-2010.
Tamam.
Şurayı değiştir, yukarısını değiştir şunu.
2010 yapalım.
Şunu 2010 yap şunu, şunu 10 yap şunu, 11'i.
Tamam benim müdürüm, orayı kapat.
2010.
10 yapalım.
61 plakalı Amir Bey.
Ya sorma, niye soruyorsun? Burada yok mu listede?
Vardır efendim.
Bak listeye, adama niye soruyorsun? Bugün çıkış yapan araçlar, sen bilmiyorsun gelsin baksın arkadaş.
61, 61 10.
Bir dakika ya, plaka ezberle, plakayı verme kardeşim. Biz burada araçları bir araca bakalım.
Gel sen ben
Şu an sahadaki araçlar bunlar efendim.
Ha, bir tane 61 plakalı bir tane araç bulalım.
Orada var. Şurada var bir tane efendim.
Ha, bul şu aracı, ha, tamam. Bugüne kadar değil. 2011 yılında. 1-1-2011, 9 Aralık 2011. Onu bir sorgula.
Getirenler var.
Niye yok? Niye almıyorsunuz onları?
Yani mevzuatımızda yok efendim.
Nasıl yok?
400, 450, 500 litre olarak sınırlamış mevzuatımızda. Küçük araçlar için orijinal deposuna gelenler için muafiyet hakkı var Bakanlar Kurulu kararına göre.
Enteresan bir şey. Yani adamın 400-450 litre getirebilecek bir adamın diyelim ki şeyi yetmiyorsa, deposu 200 litre ise geri kalanı bidonlara doldurup götürebilir mi?
O şekilde olanlar zaten verilmiyor.
Tamam, mesele yok.
Küçük araçlarda Sayın Bakanım, normal standartın dışında depo büyütme var. O depo büyütmeyi tespit ettiğimiz zaman minibüslerde özellikle Onu alıyoruz, kendisine vermiyoruz.
Vermeyeceksiniz.